İkincisi onun cihazıyla şu ankiler bir tutulamaz.
Abi mobil çok rahat abi. Vallahi rahat.
Vurdum bunları. Vurdum.
Elim öyle bir alışmış ki. Ne güzel iki tane dedim free.
Kaskala Değil mi? Elin alışmış.
Hı.
Hemen vuracaktım değil mi aslında?
Benim buradalar.
Hemen sağda, hemen sağda.
Bir dakika kask. Lan.
Oo, kalabalık abi, önünde kalabalık. Sağ solda.
Geliyor geliyor geliyor.
Ay solda da varmış lan. Sağda da var.
Oha! Bilgisayar zorladı, çabuk çık buradan.
Dur şimdi. Sen rahat ol. Ben buradayım.
Böyle çıkayım ben.
Rahat ol. Ben buradayım.
Dırrrr dedi bilgisayar. Dırrrr. Ha.
Oha.
Helal.
Bir daha var.
Yeleğin var mı? Yeleğin var mı?
Var var.
Aşağıda geliyor. Aa, o vurdular onu.
Rüzgarla geliyor.
Aşağı indi.
Beni de arka vuruyor. Ege!
Ne aşağı? Hangi aşağı?
Arka vuruyor, bir yer vuruyor ben.
Sağ.
Sağ vuruyor sağ.
Aa.
Beyler bura oynuyor. Oğlum oyun gitti lan, zıt etti.
Nerede?
Kalabalık ha.
Duvardan. Geldi. Arkadaşına geldi. Geri geçti.
O an arkadaş değil. Finishleyeceği adam.
Ben sağdan baygın yapmıştım. Çekelim mi? Arkadaşına geldi bu da.
Çekelim çekelim de ben de yelek ama kask yok. Tam olarak sağ nerede?
Hemen önümüzdeydi. Vurdum birini. Tamam.
Beyler öbürleri oynuyor.
Kaldıramam, kaldıramam değil mi?
Kaldıramamış. Öbürleri oynuyor. Bomba attı. Ben buradayım, pusacağım.
Ben attım.
30 lan.
Çıkamıyorum. Boost basıyorum.
Ya vuramadım ya lan.
Ananı avradını, kaldık burada. Yetenek yetenek yetenek.
O bura geldi. Altın.
Canı bir. Canı bir. Oy, bir tane daha geldi. Alttan geliyor Zodi. Çok iyi. Güzel.
Arkadan o vuruyor, önden ben vuruyorum.
<laughs>
Onun canı var ya hiç yoktu. Nasıl vurdu öyle döndü o ya.
Aa, dur lan adam gözüküyordu. Ya nereye gitti?
Oynayamam abi.
Soldan vurdu sana.
Yani,
Bana kim böyle vurdu lan?
Soldan attı. Soldan soldan. Soldan bir yerden attı sana.
oğlum, İşin kötü yanı ne biliyor
Yo, o vurdu sanki ama.
Yok ya.
musun? Kimi zaman silahı alıyor inince, kimi zaman almıyor. Anlayamıyorsun alıp.
Az önce bak aldı adam vuramadım.
Benim
Az önce de almıyor.
geçen aldığı elime şey yapıyor. Silahla yumruk atıyor.
He, onu yapıyor, bir de ben almayacak sanıp basıyorum. Alınca elimden bırakıyor bu sefer silahı.
Evet, o çok oluyor.
Belli bir yolu olsa belli bir yolu güzel olacak.
Adamlar burada abi burada. Buradalar.
Hala oradalar mı onlar?
O çocuklar hala orada mı harbiden? Kesin Yeniçeri
Lan dur oğlum ya.
4 dedi ha. 2 kişi daha geldi bak. Diyor olamazsın sen ya.
İlla. Oğlum ne oldu lan?
Molotof'a bayıldım.
Beyler gaming'miş ama Yeniçeri değil.
Bak en arkada biri. Değil mi? Ege arkandayım. Oynasana Zodi.
Ben oynuyorum. Beyler 5 tane bomba var. 8 oldu içerisi. Beyler bir bomba 5 dakika.
Biz yokuz, beni kaldırıyor bak ha.
Arka.
Bu kim? Lan bu kim?
O Ege yeteneği kullan.
Senin Allah belanı versin.
Vurdum bunu.
Sen nereden geldin oğlum?
Uçarak geldi.
Beyler. Beyler Ege. Ege.
O baygınlar ne oldu?
Smoke.
Böyle gelecek.
Oynamanız lazım oraya, kendini kaldırmasın.
Hangisi?
Nerede?
Benim kill geldi.
Geldi bir tanesi.
Var mı hala? Aa, arkam var. Var ya tam zamanı. Vuracağım vuracağım beyler, şey yapmayın. Salın bunları.
Burada solumda.
Ege dikkat et.
Ne? Ulan pompalı. Ne?
Ne?
Oğlum nasıl vur?
Şaka.
Ya var ya bu pompalıyı sıkan benim.
Önündeydi Ege.
Adam bir mermi attı, hem bitirdi hem bayılttı ya bir iki mermiye. Ya abi şansa bak ya. Render alıyor ya.
Bayağı aldım ya.
Kim gitti en son kaldırmaya?
Beyler 106 para var. Ben kaldırma dedim geçen maçı.
Geçerim ben kaldırmaya ya.
Uyuma da orada.
59 kişiyi vurur gelirim orada.
Ha.
Ben işim belli olmuyor. Uyursun uyursun esniyorsun sabahtan beri. Dur lan bazen bir mermiye gidiyoruz o diye. Allah bela.
Hop.
Lan ne oluyor bir bırak.
Ha, bir tane daha geliyor aynı yerden.
Hani.
Ben buradan bak. Buradan bir yerden geliyor. Ha koşuyor.
Arkada.
Ben niye görüyorum lan beyler?
Arka arka.
Ben görüyorum şunu.
Ha. Balyanın arkasında.
Dibimizde.
Ne var?
Nerede?
Köprü. Ya da Nova mı o?
Altta sol.
Nova ya da köprü ora.
Nova gibi duruyor ama.
Burada bot var yanımda.
Fazla boost'un var mı abi?
Geldik.
Attım bir tane.
Koşuyorlar ha. Mavilerden. Uçtu. Beyler bırak bak.
Aynen önümüz olur.
Adam mı var burada? Lan o.
Var var.
Oha ya. Ya abi böyle bal yok ya, yemin ediyorum. Ya botu vururken bana vurdu ya. Görüyor musun balı? Canıma bak.
Şey on sıra kaldırmada sargı dönerken girdik bence oraya soldan. Ama tek bir yerden girersek çok bomba yeriz. Sağdan girelim.
Bal değil abi. Bunlarınki acemi şansı.
Beyler sağlam tutuyorlar ha.
Böyle bir şey yok. Kaskı mı yok? Tek yemeyeyim.
Oh öldü.
Ben şuradan bir kask bakayım.
Dur abi benden alacak kas.
Şimdi kaldırma da gelecek hazır.
Ama sizde var mı? Şuradan bir kask bassana.
Buraya bakan namussuz.
Varsa atın hızlıca da uğraşlayın.
Oğlum o zaman bizimkilerde kask olmayacak. Aynı şey.
Yoksa işte.
Beyler.
Yoksa rushlamıyorum.
6 tane bombam var. Ben sadece ve sadece bombaya en az 2 nak veririm.
Gel. Adamlar çatı matı yaptı ya.
Bakıyorum korkunç yok abi.
Girilmez gibi.
Çatıya çıkamazlar ki.
Çıktı. Speed'le çık.
Çıkar çıkar.
Maviye çıkabiliyor ya.
Çıkılıyor. O oradaki çatların hepsine çıkılıyor.
Ne o arkaya araba bindiler, araba bindiler.
Burası bindi.
Ha arkada var mı?
Ha araba.
Durdum vurdum, durdum vurdum.
AFK bir tanesi AFK arası.
Buradan göremeyiz.
Yukarı çıkmaya çalışıyor.
Yani benim alt tane bomba var, beni salın.
Abi solda oynadım vurduk bunları. Solda oynadım vurduk.
Oğlum araba geri zekalı. Speed.
Biraz kaçacak.
Teste benim bir tanesi.
Sen de vurmadım. Kaçıyor, o da kaçıyor.
Bu nerede?
Burada bomba attım, patlattım. Sol duvar.
Oğlum ayak izi var dibimizde. Baygın mı?
O baygın, o baygın şuraya vur. Şuraya vur, bomba at. Duvarda.
Ne sesi var?
Tamam.
Otur sana adam gelecek vurursun, tamam mı? Kaldırmada pus.
Geldi adam.
Tam vur onu, vur vur, kaldırmada pus. Hiç ses verme.
Atamadım ya. İnce pikliyor.
Gidip oyna.
Çocuk sadece ince pik atıyor. Vurdun mu?
Vurdum.
Vurdun da bu ölmedi.
<laughs> Nasıl ölmedi?
Ölmedi bu, direkt ölmedi. Bak bu yumrukladım.
Ben onu önce vurdum mu? Hangisini diyorsun?
Şimdi o kaçan son. O ölünce bunların da ölmesi lazım. Ölmediler.
Allah Allah.
Evet.
Bunlar kaç vurduk ki biz?
3 vurduk. Bir tane de oraya karşı 4 işte. Nasıl oldu? Ne alaka?
Tamam ben de anlamadım.
Yoldakini güzel finishledik. Yani nerede o çocuğun adı? Ha, giremeden ölmüş. Garibim eve giriyormuş tam ha. Bak bak.
Bunlar ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım.
Araba tam önlerinde kaldı adamların. Ha, vursalar vururlardı, kaçmayı tercih ettiler.
Ya abi araba durmuyor ki salak oyun. Durmuyor. Kendi kendine kayıyor.
Ben hemen kendim arkaya.
Şunu yapmaları lazım. Normal fren normal olması gerekiyor. Benim iki anahtarım vardı. Maviyi aldım mecbur.
Ya yanımda bu ne la bu?
Oğlum, araba nasıl duruyor?
Aa gerçek gerçek gelsene tek bu.
Geldim.
Onsuz hak yok.
Ya yo bunlar 3. 3 3.
Onsuz hak yok.
Daha iyi.
Hak yok beyler.
Nerede?
Biri kulübede biri de eve girdi. Kaldırmanın yanındaki.
O zaman kolsuz onlar. Direkt kafalayalım.
Kaldırma şey var mı balkonda?
Bilmiyorum.
O araba, aa, ulan gümüş gri sandım ya.
Biri buradaydı.
Beyler öldü, beyler öldü.
Biri burada.
Adam kaldırıyor, adam kaldırıyor. Adam kaldırdı, o yüzden kaldırıyor.
Ya
İndi.
Vurdum. Hele çok. Aa bu işte bunlar.
O adam.
Hmm.
onlar nasıl oluyor?
Oğlum harbi nasıl?
Oğlum nasıl oluyor lan?
Başka bir render vardı ona göre.
Beyler bakın bir şey söyleyebilir miyim size? Bakın bu iki oldu böyle oluyor. Şeyde de hani balkon kaldırmada vurduk ya Pochinki'de, dedim ki bunlar bitti, hatırlıyor musunuz?
Nasıl oluyor harbiden?
Bir daha doğmuşlar.
Hı.
Oğlum nasıl iki oldu bak bunu yaşıyorum ben.
Bizim şansımıza niye denk geldi?
Saçmalığı gördün mü?
Bak bilmiyorum. Kardeşim ikidir ekip bitiriyoruz biz. Pochinki'de de ekip bitirdik. Bu çocuklar bir daha doğmuştu.
Bu arada cidden ha 3 vurduk biz. Orada 3 vurduk. Burada da şey vurdu.
Bir tane vurdum.
10 sıra sen adamı kaldırmadı değil mi?
Yo.
Kaldıramaz ki. Yeni kaldırdı adam. Önümde gözümün önünde kaldırdı bunlar.
Evet doğru.
Bakın bu yeni olmadı. Bir kere daha oldu. Dedim ya hatta bu adam nasıl doğdu dedim.
İyi de kaldırma bitmedi mi? Bunlar nasıl kaldırdı?
Son saniye kaldırmış.
Son saniye kaldırdım.
2 saniye falan vardı. Biz doğmuyoruz yani. 2 saniye kadar beni kaldır, hayatta doğmam onlar. Onlardaki şans.
<laughs>
Abi bu adam var.
Nerede?
Gördüm. Bot mu lan o?
Gördüm. Tek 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 tek.
Bot mu? Değil.
Öyle.
Bot ya da o.
Durmayacağım, araba kayacak yoksa.
Abi dön vur bir anda. Vur dön aslında.
Çok bota yapacağım ama tam yapacak.
Aa sür ya.
Bin abi ben seni vurdurtayım bana.
Lastiklerini alıyorum, lastiklerini alıyorum. Aldım. Lastiklerini aldım. Nasıl dönüyor araba görüyor musun?
Çeksenize.
OBS kastırmıyor mu abi?
Benim şu an mesela bu alanda 90-100 FPS almam imkansız ha yayında. Yayın dışı normalde.
Ya Delay var ya bitiriyor bitiriyor.
Şu an benim 10 FPS.
Şu an benim 90-93.
Şu an yükseldi. Yükseldi şu an.
Ay dolu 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 dolu. Çatıdalar.
Kaldırma mı?
Oo
Gördüm.
Ha çatıda.
çatıları almışlar lan. Beyler bu arabayı yakılmaz.
Beyler sadece garanti oynayalım.
O sahiller de dolu beyler. Sağımız solumuz her yerimiz dolu. Açık oynamayın, çatıda oynamayın.
Burada dolu mu?
Burası.
Sağ dolu. Sağ sağ sağ. İnfo veremedim şu an bak. Sağ kırmızı.
Buraya girelim ben. Ne diyorsun? Boş mu bura?
Beyler 26 kişi var. Maç sağlam, herkes rankçı.
BRDM'yi alsam nasıl olur?
Öyle değil mi? İşte patlıyor ya hemen.
Gittiğiniz yer doluydu ha. Biliyorsunuz değil mi?
O da doğru, o da doğru, o da doğru, o da doğru.
Yavaş gidiyor.
Bura boş.
Gel gel böyle gidelim, gel benimle.
Oğlum Ege orada dolu nasıl boş?
Yok kimse.
Boş bir şey yok.
Bura dolu iki kere sıktı bana.
Çıkmış o zaman.
Ya arabam yarım şimdi sıktı.
Aracı gördün mü?
Ben gelirken siz nasıl görmüyorsunuz o kurşun sesini?
Bak. Araba burada ha.
Gördün mü?
Oğlum burası sıkmadı mı o zaman bana? Ben kulaklarım mı duymuyor?
Bunlar fight'a girdi.
Beyler araba evi vardı. Bu da nerede araba evi? Oraya alalım. Oğlum burası neresi lan? PUBG yok, şey yok, Metin 2 unutmuşum diyecektim. PUBG unutmuşum.
<laughs>
Orada
Bunlar fightlaşıyor.
O adamlar.
mor vardı ya.
Koşuyor açıktan.
Aa, önümde önümde önümde.
Kaç kaç kaç.
Beyler önümüz hangar dolu.
Aa. Baygın.
La çık la.
Beyler girilmez, girilmez.
Ya kapıda duruyorsun diye inemedim. Beyler şuraya bir kafalasaydık ya.
İki baygın var ha. Karşı iki baygın.
Nerede?
Yok hangar girilmez.
Karşı bizim baydığımız.
Hayır hayır burada burada.
Ben de baydım.
Burada iki baygın var bak.
Sola bakın o zaman. Sağa mı sola mı?
Duvarda duvarda. Bak sen. Aa. Ondan sonra şurada insene, duvardan sıkalım.
İneceğim.
Beyler hep arada kalacağız ya.
Aldın. Aldın.
Mermim.
Tepe var ha.
Ya yesene mermi artık ya.
Baygınlarını göremiyorum senin ya.
Bak
Beyler buna bakın, buna bakın.
Oynayalım artık şuraya.
burada hangarda var, hangarda var.
Bırakın şurayı.
Beyler bakın artık.
Oğlum.
Beyler bakın artık arkadaşlar.
Ya kardeşim buraya oynuyoruz ya. Baygın yapıyor sabahtan beri ama. Niye oynuyorsun ki oraya?
Ya ben buraya oynadınız sandım.
Hayır.
Hayır buradan iki baygın var. Gel kaldırıyor gel. Ya yapmayın ya Allah aşkına ya. Birbirimize bakalım.
Ben buraya oynadınız
Burada.
Baygın burada.
Burada.
sandım ya.
Kaldırıyor mu?
Kaldırdı. Biri sürünüyor mu? Yerde mi o? Unutmuş. Bak duvarın dibini tara. Duvarın dibini düz bir şekilde tara.
Bekle. O baygın.
Görüyorum. Baygın mı o?
Hmm. Kırmızı diyorsun.
Çekiyorum o zaman.
Diğeri kaçtı. Ya oğlum yapmayın ya. Biraz oyunu takip edin. Gözünüzü seveyim ya. Ege sen niye oynuyorsun ki oraya?
Ege oynamadı. Ege tepede kaldı ya. Ege adamlar dışarı çıktı. Görmedin mi gülüm hiç?
Bekle bekle dikkat et.
Abi vallahi hiç göremedim hiç.
Nerede info var mı?
Oynadı.
Sağ, alan dışı.
Sıra geldi.
Cana sağda.
Son bir mi kalmıştı?
Bir tane arkada var.
2 2.
Arkada var.
Bekle, gösterme onları. Smoke diyor.
Ege'ye gidiyorum uçarak.
Bana gelme abi, sağda var.
İyi değiller ya. Kur'an çarpsın iyi değiller ya.
Sen sürünsene.
Sağda var diyor ya. HS'si var.
Nerede?
Sağ kapı hemen. Diğerini bilmiyorum ama.
Baygın.
Çok iyi.
Çok iyi bir tane. Vallahi iyi değiller. Allah belasını vermesin.
Safe'im Onur abi.
Geliyorum sana. Alan da var ha. Unutmayın, bir dakika sonra.
Mole attım.
Bomba at.
Orada atıyor.
Ağzımda kaldı.
Tam biz takas yaptık ya, çıkalım.
Bence de.
Arabayı alsanıza. Ege bas yanına çık. Hadi beyler, kayıp vermeyelim, oradan sağlam çıkalım.
Ha onlar da oynuyor, onlar da oynuyor.
Çok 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 gidelim. Lan lan lan.
Aldım. Orada durmak istemedim.
Bunlar duracak mecbur. Sağımız dolu mudur ya? Dolu.
Önümüz dolu herhalde bir de.
Mantar mı ne var burada? Siloymuş. Tepe alan dışı değil mi?
Alan dışı.
Bura kötü mü? Kötü. Bu nasıl bir yer?
Nereye alabilirsin ki burada?
Benim yeleğim de kaskım da abi. Kırmızı.
Karşıda yatıyor şunu. Lan oğlum kaymasana artık ya. Allah'ın belası oyun. Tepede bir yatıyor, gördünüz mü?
Yatağını gördün değil mi? Aynen gördüm. O da bizi görmüş.
Başkası sıkıyor. Böyle bayıl artık ya.
Tamam oraya alan dışı değil mi o? Alan dışı.
Yo yo. Alan
Balanın ucunda.
Bakayım. Tam ucunda ya.
Supportu var ama.
O kendini kaldıramaz ki. Arkadaşı da kaldıramaz. Ağacın orada.
Hangi ağaç?
Taraftaki. Aa sağımız geldi.
Abi buradan çıkalım. Buraya da adam oluyor. Oraya da adam oluyor.
Smoke var mı arabaya?
Attım.
Bin.
Binemedik.
Bir dakika abi.
Bekle, alacağım sizi.
Şunu oynamamız lazım, vurmamız lazım.
Sağda da sanki biri bu pandayla oynadı.
Onu vurdular.
Aha bunu vurdular.
Güzel. Bu baygını tuttular mı ya? Kaldırmışlar ki yine.
Kaskın yok, al. Al şunu al.
Dur dur alacağım loot'tan. Çık çık çık.
Bu abone kasık ki.
Bu nasıl bir kask? Açığa verdi alanı.
Sağlar çıkarsa alırız onu. Al benim kaskı.
Şu buggy'yi de alsak var ya sana olur.
Attım.
Bizi bilmiyorlar bu arada bence.
Benim aa, sol biliyor ama işte sıkıntı o.
Sol biliyor bizi abi.
Aa, soldan vurdular.
Solu boş ver, solu boş ver. Solu işimiz yok. Bunları bir vurmamız lazım. Bunlar...
Lan!
Vuruyorlar onu. Vurdular, vurdular.
Bir tane sisledim abi.
Bırak bırak bırak.
At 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 at. Gerek yok.
İleri git. İleri fırlattım ileri.
Tamam. Kit var mı? Kit lazım.
Attım buraya bir tane.
Abi bizi gördüler oradan ha.
Başka kit var mı fazla?
Yok.
Yok. Bende kitle yok.
Bir tane attım al. 17 tane sargı var bende, al. Attım ben.
Bunlar çıkacak beyler. Bunları taramamız lazım.
Solda çıkacak abi.
Allah'ım ya Rabbim, kim vurdu ya? Ya en sağ açılmış ya.
Sağa vurdu.
Smoke'unuz var mı?
Abi bizim çıkmamız lazım.
Yo. Bir tane var.
Var var bir tane.
Beyler çıkıyor, koşuyorlar, koşuyorlar.
Abi alan dışıyız. Alan dışıyız. Alo.
Alan dışı.
Bir sola doğru. Sola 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 sola. Bin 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 bin. La durmasaydın öyle.
Bindi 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 bindi.
Oğlum orada durulur mu ya adam için? Bekle burada. Çok iyi.
Buraya aldık abi. Sağdan baygınlar yaptılar.
Aynen sağa baydılar. Smoke'unuz yok mu?
Var.
Var bir tane.
Al.
Ya atın niye bekletiyorsunuz oğlum mu smoke'u? Allah'ım ya Rabbim. Çıldırırsın ya. Atsanız abi smoke'lar o zaman. Sol mu baygın?
Baygın. Aynen sol baygın.
Gel. Gel gel gitmemiz lazım. Yokuşa.
Buradan baygın buradan. Ben kulübe baygın.
Aa ses adam var.
İçeride dolu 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 var.
Alt kat mı?
Üst kat.
Üst kat.
Çok güzel molotov. Çıktı.
Çıktı çıktı çıktı. Aldın aldın.
Beyler iki kaldı. Onlar kaldı karşıdaki.
Aa, o da çıkıyor.
Aynen.
Çıkarsa vurdun.
Baygın.
Ona arabayla gitsene. Ona arabayla git. Ona arabayla git. Acil.
Beleşe gidiyor. Aa, diğeri de gitti. Aldın onu, aldın onu. Evet, çok iyisin.
Helal. Abi aman diyeyim ha. Smoke'ları. Oğlum şimdiye kadar niye atmadınız? İlk işiniz smoke atmak olması.
Smoke'u ben hayır, arabayla ben aldığınızda smoke attım sandım ben. Elim.